İyi akşamlar. Yine bir Beşiktaş maçı sonrasında sizlerle beraberiz. Bugün Beşiktaş Göztepe ile beraber kaldı. 1-1 beraber kaldı arkadaşlar. Maçı izleyenler maç boyunca muhtemelen benim gibi sinir olmuştur. Sinir krizlerine girmiştir. Maçı izlemeyip maç sonucunu artık sakin mi beklemiştir yoksa heyecanla mı beklemiştir bilemiyorum ama tahminimi söylüyorum. Maç izlemeyen bir insan çok da heyecanla beklememiştir. Bu yönüyle sakin sakin sonucu beklemiştir. Sonucu da öğrenince biraz sinirlenmiştir, üzülmüştür belki. Ya çok da umurumda değil deyip Beşiktaş gündeminden kopan arkadaşlar da zaten kopmuştur. Yeni sezonu bekliyordur. Yeni bir yapılanmayla yeni sezona bir heyecanla girelim diyen arkadaşlar vardır. Evet. Bugün sohbete şöyle başlamak istiyorum. Sosyal medyadan bir alıntı yaparak paylaşmak istiyorum. Cem Toker var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir siyasi parti liderliği falan da başkanlığı falan da yapan birisi. Tweet'i hoşuma gitti. O yüzden onu sizinle paylaşmak istedim ve oradan biraz sohbete iç derinlik katalım istiyorum. Bu Beşiktaş takımı diyor 1. Ligde olsa oynadığı futbolla Süper Lig'e çıkamaz sanırım diyor. Yazık demiş. Evet, ben de aynısını düşünüyorum. Yani bu maç özelinde özellikle düşünüyorum. Yani o kadar büyüklüğümüzden uzaklaşmışız ki, sıradanlaştık ki. Yani mesela bugün biraz şeye de baktım. Mesela Adana Demirspor Trabzon maçına da baktım. Yani adamlar Adana Demirspor kümeye düşmeyi garantilemiş adamlar yani o noktada. Ama gene bir mücadele ediyor. Bir ruh var. Yani biz de Beşiktaş'ta yani koskoca kulüpte arkadaşlar böyle oyuncuların bu kadar ruhsuz olması beni delirtiyor ya. İnanın beni delirtiyor. Yani Cem Bey'in de söylediği gibi muhtemelen yani Süper Lig'e çıkamazdık yani biz. Birinci Lig'de oynasaydık şu futbolla çıkamazdık. Diyorum. Ben de katılıyorum yani Cem Bey'e. Ya şimdi şöyle, Beşiktaş'ın bu Göztepe ile bu sene 3. kez karşılaştı. İkisinde yenildi. Bunda da beraber kaldı. Yani bundan önce oynanan iki maçtaki böyle bir bilmiyorum. Ya bunda da acaba yenilir miyiz deyip futbolcularda bir tedirginlik mi vardı? Hocada da bir tedirginlik mi vardı bilemiyorum ama sonuç itibariyle Beşiktaş kötü ve kötü oynamaya devam ediyor. Beşiktaş'ın Göztepe karşısında oyununu izlerken yani şöyle hiçbir taktik, teknik bir şey göremiyorum. Yani bam güm bam güm. Yani defanstan doğru düzgün top çıkmıyor. Oyun kurulmuyor. Mert özellikle bugün o kadar kötü ki hani kurtarışları var. Bir şey demiyorum ama oyun kurmandan da oyunu kuramadı. Defanstan topu kim alıyor? Orta sahaya kim veriyor? Sağa sola kim atıyor? Yok. Önüne gelen top benden uzaklaşsın. İleriye gitsin. Bu yönüyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yani onu da yapamıyoruz. Biz forvetsiz çıktık zaten maça. Forvetsiz oynayınca senin defanstan aldığın topu orta sahaya düzenli şekilde aktarır. Orta sahadan da Rafa Silva belki aradan kaçıp işte gol atacak vesaire. Biz kaleye doğru düzgün gelemedik yani. Bir kere geldik zaten, onu da gol attık. Böyle bir durum var. Yani Beşiktaş'ın her maçta başka bir acizliğine şahit oluyoruz. Beşiktaş'ın şu bugünkü maçında Göztepe karşısında oynadığı futbolu izlerken ya lan bu da mı oluyor diyorsun yani, böyle bir acizlik. Koskoca Beşiktaş aciz bir futbol sergiliyor. Hoca oyuna müdahale edemiyor. Yani oyuncu değişiklikleri zamanında yapamadı, yapmadı. Yaptığı oyuncu değişikliği inanılır gibi değil. Ya diyorum ya, yani Beşiktaş artık bu Beşiktaş'ın o büyüklük algısı yani ya hocalar anlamıyor ya futbolcular anlamıyor ya biz çok büyütüyoruz yani. Beşiktaş son oyuncu değişikliği 70'lerde 80'lerde oyuncu değiştiriyor. Beşli defansa dönüyoruz ya. 3 stoper, 2 de sağ sol bek. 5'e döndük ya. Yani oynadığımız takım Göztepe ya. Yenilsek ne olur ya? Sen yeneceksin kardeşim. Bak yensen 3. olacaksın yani. Yani forvetin yok. Al kardeşim yani Salih'i alıyorsun. Ya inanılır gibi değil ya. <laughs> İnanılır gibi değil. Yani neresinden tutsan elinde kalıyor ya. Maç 5 dakika uzatmaya gitmiş. Hoca 90 artı 5'te Rafa Silva'yı çıkartıyor. Yerine Fahri Kerem Ay'ı alıyor. Ya hiçbir mantığı yok ya. Dellendim yani, böyle koltuktan fırladım havaya zıpladım yani ne oluyor diye yani. Ne yapmaya çalışıyorsun hocam ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani ben oturuyorum bazen şöyle düşünüyorum. Ya Beşiktaş'ın hocası olmasa, hiç olmasa idi Takım kaptanı Mert mesela bu takımı çalıştırsaydı. Yani biz şu andaki olduğumuz durumdan daha ne kadar kötü bir yerde olabilirdik yani. Ne kadar olabilirdik? Bilmiyorum. Belki de futbolcular kendi arasında bir istişare yapıp ideal 11'i veya bir oyun planını çıkartabilirler ya. Ya ben bazen böyle radikal kararlar mı almak lazım? Ne yapmak lazım bilmiyorum yani. Böyle hoca da bir şey yapmıyor. Yani iyi hoca, ben hep bunu söylüyorum. Geçen de söyledim zaten. Hocayı eleştirme noktalarımdan birisi de buydu. Ya bir insan elinde iyi malzeme olursa zaten orada hocalık en kolayı ya. En kolayı hocalık. Ama senin elinde tamam çok kötü de bir malzeme yok. Hadi kötü diyelim. Ama sen bir şeyler yap ya. De ki ulan bu hoca tekeden süt çıkarttı diyelim. Biz böyle senin büyüklüğünü konuşalım. Ama yok. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Yani yoksun yani. Yoksun yani. Yokmuş gibi yani. Bakın bu bir insana yani körü körüne eleştirmek değil. Bakın bu hocanın Beşiktaş maçlarında böyle ekstra yaptığı bir şey söyleyin bana, varsa yazın arkadaşlar yorumlara. Ben dedim ki eyvallah ya ben onu görememişim diyeyim. Siz de beni ters köşe yapın yani. Ama yok. Yani ben başta çok ümitliydim. Ama hep böyle baktım bir görelim zaman ne gösterecek diye. Çok kibar bir insan. Salon beyefendisi. Ya abi böyle olmaz yani. Olmaz. Her maçtan sonra yenildiğin maçta, puan kaybettiğin maçta rakibe gülücükler dağıtmak, rakip oyuncularla şakalaşmak, gülüşmek, ondan sonra tribünlere gidip el sallamak. Ya bunlar güzel şeyler ama bunlar karın doyurmuyor. Bunlar karın doyurmuyor. Karın doyurmuyor hocam. Maalesef bunlar karın doyurmuyor. Yani Beşiktaş hocası bence biraz agresif olmalı, biraz hırslı olmalı. Yok, ben bu hırsı göremiyorum yani. Ben hocadan daha çok hırslıyım yani. Eminim siz de öylesinizdir. Maalesef çok light bir hocamız var. Oyunu da çözemiyor. Bize bir psikolojik böyle bir üstünlük sağlayacak bir hırs da yok. Onu da göremiyorum. Yani ben bu hocadan çok büyük bir ümit beslemiyorum hocaya karşı. Artık gittiği yere kadar. Evet, başka yani sosyal medyada çok eleştirilen konulardan bir tanesi de şu oldu.
İsmail Köybaşı'nın attığı gol. Yani ilginçtir ya. Beşiktaş tarihte hep böyledir yani ha. En güzel golleri Beşiktaş yer. Yani saçma sapan oyuncular gelir gol atar. Mesela birinde çok iyi hatırlıyorum. <laughs> Siz de hatırlarsınız. Beşiktaş'ın ilk yarı 3-0 yendi. Üstün geldi. Sonra ikinci yarı Fenerbahçe'nin 3-3 yaptığı bir maç vardı hatırlarsanız. Orada mesela Hasan Ali Kaldırım yani ceza sahası dışından vurdu. Yani çok güzel bir gol attı bize. Örnek aklıma ilk gelen şu anda. Yani İsmail Köybaşı yani 1000 tane vursa bir tanesi gol olacak. O da Beşiktaş'a denk geliyor. Ve bize gol atıyor. Tamam attı, helal olsun. Helal hoş olsun. Ya ondan sonra kalkıp böyle hunharca sevinmek. Sen Beşiktaş'ta değer görmüş bir adamsın yani. Sana milyon eurolar para verilmiş. Saygı duymuşsun, görmüşsün vesaire falan. Kalkıp da böyle yani hani sevinemez. Ya sevinir. Umurumda da değil. Ama hani futbolda böyle bir şey vardır. İnsanlar daha önce oynadığı takımlara gol attığı zaman biraz böyle ya usturuplu sevinir ya. Ama bu çocuk abi çocuk demiyorum 37-38 yaşında yani. Yaşında eşek kalmadı öldü tabiri caizse. Ama ne yapıyor? Seviniyor. Sevin kardeşim. Ama sen o sevinçlerle kalırsın insanların zihninde yani. Gerek var mı? Yok. Sıkıntı yok yani. Evet. Genel olarak ben çok fazla teknik analize girip de işte boğmak istemiyorum. Ama Beşiktaş çok kötü yani. Bunun sorunları hep söylüyoruz. Kadro zaten değişmesi lazım. Yani bu kadro kaç tane hoca kaç tane başkan yedi. Yine yiyecekler. Bak yine yiyecekler yani. Yine yiyecekler. Artık sıradaki işte hoca mı olur, başkan mı olur? Başkan mı önce gider, hoca mı önce gider? Ben bunu bilemiyorum. Ama benim tahminim hoca gider gibi. Hoca ile beraber birçok oyuncu da gider. Serdal Adalı gelecek sene, gelecek dönemde takımın, kulübün en büyük sorumlusu olacak gibi yani. Çünkü aday maday da çıkmıyor karşısına. Kimse de işte yani bu kadar sorunlar olan kulübe başkan da olmak istemiyor. Yabancı oyuncu da gelmek istemiyor. Bilemiyorum ne olacak, ne yapacağız bilemiyorum abi. Evet arkadaşlar, yine bir Beşiktaş maçından sonra sorunlar, Problemlerle beraber yeni bir Beşiktaş maçını beklemeye devam. Başka bir şey yok yani. Bizim için başka bir beklenti yok. Bir sonraki maça bakacağız yani. Beşiktaş'ın bir sonraki maçı Hatayspor. Bakalım nasıl olacak. Yani bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane maç kaldı. Ben biraz ironiyle söylüyorum. Yani bu 6 maçta sadece Fener'i yeneriz yenersek. Böyle bir durum var. Bakalım Fener de bize o zaman patlamazsa. Onun haricinde ya şöyle bir istatistik var ya. Son 5 maçta galibiyetimiz yok. Demeyeceğim yani. Galatasaray yenmişti artık onu saymayacağım. Yani bu gidiş çok kötü. Arkadaşlar çok kötü. Bir an önce şu lig bitse de artık yeni sezona en azından 2-3 ay böyle biraz moral motivasyonumuzu yüksek tutacak şekilde kendimize çeki düzen versek ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.